Arkadaşlar, bu İkizdere'deki taş ocağı meselesi içimi acıttı. Haberlerde izledim. Oraları çok iyi bilen bir kardeşinizim benim. Çocukluğum o derelerde geçti. Efendim, şimdi o dağlara, o taşlara, o kayalara dinamit atarsanız, o damarları keserseniz olmaz. Orman bozulur, çiçek bozulur. O derelerde balık olmaz, bal olmaz, arı olmaz. Doğayı lütfen, lütfen arkadaşlar, bu konuda İkizdereli hemşerilerimi yürekten destekliyorum. Uzun lafa gerek yok. Ben İsmail Türütçe bir cevap vereyim size. Çünkü söz belki hafızalara kalmaz ama bu yazdığım şiir kalır. Çek elini deremden, ormanımdan, taşımdan. Ben köyümde mutluyum, defol da git başımdan. Kafayı yiyeceğim derdimden, telaşımdan. Benim derdim köyümü, yöremi korumaktır. Ormanımı, taşımı, deremi korumaktır. Saygılarımla.